Çok öpüyorum. Sultan'a da çok selam.
Teşekkür ederim.
Yaklaşık 12 senedir bekliyoruz. 2 sene önce pandemiden önce gidecektik fakat bugüne kaldık. Yani heyecanla anlatılmaz yaşanır. Şu anda gözlerimde olmak üzere.
وما تفعلوا من خير يعلمه الله.
Kıymetli hacı adaylarımız, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın mescidini ve kabrini ziyaret etmek niyetiyle çıktığımız yuvamıza salimen ganimen dönebilmeyi bizlere nasip eyle. Kontrolünden geçip oradan uçağımızın bulunduğu bir an evvel pasaport kontrolüne geçelim.